Bugün burada çok özel bir olaya imza atılıyor. Çok değerli bir şeyle karşı karşıya. Aleyhi ve sellem şöyle söylüyor. Siz bir şey yediğinizde bir hayvan
Sessiz dostlarımızı da unutmayarak Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Tabiatı Koruma Genel Müdürlüğü ve Akyazı Belediyesi arasında iki bin on sekiz yılında imzalanan üçlü protokol süreciyle başlayan bu tesisin tamamlanması da bize nasip oldu. Barınağımız dokuz bin dokuz yüz doksan dört metrekare alan içerisinde kurulmuş olup iki bin metrekarelik bölümde acil müdahale ve küçük çaplı operasyonların yapılabildiği ameliyathane ve idari bina ile, idari bina ile birlikte yüz adet hayvanın barınabileceği müşahede alanı, hasta bakım engelli alanı, karantina, anne bebek alanı ile yirmi altı adet kapalı kafes bulunmaktadır. Geriye kalan yaklaşık sekiz bin metrekarelik çitle çevrili arazide konumlandırdığımız kafesler ve çevresini yaklaşık üç yüz sokak hayvanını rehabilitasyon sürecinde barındırma amaçlı kullanacağız. Bu bakım evimizde sahipsiz ve güçten düşmüş hayvanların toplatılması, kısırlaştırılması, aşılanması, gerekli tıbbi bakımlarının yapılması, işaretlenmesi, alındığı ortama geri bırakılması, sahiplendirilmenin kayıt altına alınmasını işlemlerini yapmaktayız. Veteriner ekibimizin işe başladığı Temmuz ayından itibaren barınağımızda otuz beş adet kedi, yüz sekiz adet köpek kısırlaştırması yapılmış, tedavi altına alınan kırk üç hayvanımızın da tedavisi tamamlanmıştır. Sevgimize her zaman sevgiyle karşılık veren, menfaat gütmeyen hayvanlar bizler için birer nimettir. İnsanların hayvanlara olan yaklaşımları kişilerin içindeki merhameti, medeniyetini gösterir. Çünkü medeni insan çevresindeki tüm canlılara karşı sorumluluk taşır.
Böyle bir konuya el attığı için, böyle bir konuyu da gündemine taşıyıp yatırım yaptığı için ben Bilal Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu artık Sakarya'nın temel bir sorunu haline geldi. O anlamda ben bu yatırımı yapan, sokak hayvanlarına sahip çıkan ve e, bu konudaki duyarlılığını bizlerle paylaşan, hayvanseverlerle paylaşan başkanımıza teşekkür ediyorum. Geçici bakım evimizin Sakarya'mıza, Akya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Belediyemizin yaptığı diğer önemli hizmetler yanında çok değerli ve önemli bir hizmet burada e, açılışını gerçekle, açılışı gerçekleştiriliyor.
Ben e, tabii başta belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İlçemiz adına böyle bir hizmeti gerçekleştirdiği, böyle bir tesisi oluşturduğu için burada. Ve belediye ekibimize çok güzel bir e, tesis oldu. Hayvanlarımız burada en iyi bakımı e, göreceklerdir. Daha sonra tedavileri burada gerçekleştirilecek. Ve biz e, burada olmaktan ilçemiz adına da büyük memnuniyet duyuyoruz. Ben tekrar e, emeği geçen herkese, katkı sunan herkese, burada bulunan ve destek veren hayvanseverlere teşekkür ediyorum.
Muazzam bir tesis olmuş. Hem bir geçici barınak ama hem bununla birlikte bir de rehabilitasyon merkezi. İçeride tedaviler yapılabiliyor, operasyonlar yapılabiliyor. Dolayısıyla hasta e, sessiz arkadaşlarımızı da hayata tekrar kazandırıp, rehabilite edip tekrar e, doğaya kazandırıyorlar. Evet, biz hayatı hem hayvanlarla hem de diğer bitkilerle, canlılarla birlikte paylaşıyoruz. Ve AK Parti belediyeciliğinin de bu anlamda yaptığı özellikle sosyal çalışmalardan, sosyal belediyecilikten gurur duyuyoruz. Bugün Akyazı'da da bir örneğini görüyoruz. Ben hem Bilal Başkan'ı hem de ekibini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Böyle güzel bir alanı oluşturan ve bunu bu alanı oluştururken de faydalıdır, gereklidir, doğrudur, iyidir düşüncesiyle bunu yapan Bilal Soykan Başkanımızı da huzurunuzda tebrik etmek istiyorum. Bu dünyanın sahibi değiliz. Hepimiz birer emanetçiyiz ve biz başka unsurlarla birlikte yaşamak gibi bir mecburiyetimiz var. Ama bizi başka unsurlardan ve canlılardan ayıran en temel unsur ve vasıf bizim sorumluluk sahibi canlılar olmamızdır. Bütün canlarımızla ve cansızlarımızla bu dünyada daha dengeli bir hayatın içerisinde yaşamımızı sürdürmek gibi bir mecburiyetimiz var.
Sayın Genel Başkan Yardımcımızdan rica ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Akyazı Belediyesi Sokak Hayvanları Geçici Bakım
Tamam.
Amine anlarsa biz anlamış olacağız. Abi, ciddi olamazsın.
Evet evet, ne anlatacaksın dedim.
Siyasetçi evet.
Dedi ki hayvanlarla ilgili düşüncelerimi, ama dedi benim başkanım şu sistem de çok güzel olmuş.
Tabii tabii. Hem basit.
Evet, basit.